iki bin on dört yılından bu yana Hafter tarafından kontrol ediliyordu. Aynı zamanda Hafter'in batı sektöründe merkezi hükümete karşı, meşru ulusal mutabakat hükümetine karşı çok ciddi anlamda bir baskı oluşturmasını da sağlamış oluyordu. Dolayısıyla askeri olarak Trablus'u sıkışma e, halinde bırakmıştı uzun e, yıllardan bu yana. Yani neredeyse dört beş yıldır bu böyleydi. Şimdi tabii ki e, bu üssün alınmasıyla birlikte e, son derece e, avantajlı bir durum ortaya çıkmış oldu Ulusal Mutabakat Hükümeti adına. Çünkü üs hem stratejik olarak hem askeri olarak son derece önemliydi. Tabii aynı zamanda moral motivasyon açısından da son aylarda Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin yürütmüş olduğu Hafter'e yönelik operasyonlar açısından da bir kırılmayı teşkil ediyor. Bundan sonra tabii bu üssü almanın bir takım stratejik sonuçları da olacak. Bu açıdan bakıldığında öncelikli olarak Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin bundan sonra çok daha güçlü, Hafter'in ise çok daha zayıf olduğunu, daha doğrusu elinin zayıfladığını söyleyebiliriz askeri ve stratejik olarak. Bu özellikle Hafter'e yatırım yapan diğer aktörler açısından Hafter'le ilgili soru işaretlerinin oluşmasını da beraberinde getirecek. Çünkü artık e, e, merkeze yönelik, yani Trablus'a yönelik baskı oluşturmak çok kolay da olmayacak. E, ön, tabii üssü elinde tuttuğu sürece. Öte yandan e, Türkiye'nin e, bundan sonra e, bu üs bölgesi e, üzerinden hem operasyon kabiliyeti artmış olacak hem de operasyon seçenekleri artmış olacak. Türkiye e, Vatiyye üssünün alınmasından önce çok daha farklı askeri seçenekler masasında söz konusuydu. E, Trablus hükümetini savunmak, ona yardım etmek açısından, ama artık e, bu üssün e, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrole geçmesiyle birlikte Türkiye'nin seçenekleri, özellikle askeri seçenekleri de e, artmış e, gözüküyor. Dolayısıyla e, Türkiye'nin bundan sonra Vatiyye üssüne yönelik burada Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin e, kontrolünü devam ettirmesini sağlamak için ek tedbirler almasını bekleyebiliriz. Bu ek tedbirler askeri noktadaki ek tedbirler e, olabilir. Yani askeri e, bu üssün savunulması maksadıyla oraya götürülecek bir takım savunma, hava savunma kabiliyetlerinin arttırılması, hatta e, bazı noktalarda Türkiye'nin e, hava üstünlüğünün e, özellikle Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne yardım bağlamında sadece insansız hava araçlarıyla değil, başka e, noktalarda da desteklenmesi, daha stratejik seviyede caydırıcılık oluşturması açısından düşünülebilir. Bu önümüzdeki günlerde bekleyebileceğimiz hususlar. Tabii ki e, Libya'daki sorun üzerinde bir takım etkileri olacaktır. Zira e, son üç dört aydır Ulusal Mutabakat Hükümeti e, Hafter karşısında bazı bölgelerde ciddi ilerlemeler kaydetmişti. Bu ilerlemeler genellikle e, Hafter'in bazı noktalardan geri çekilmesini beraberinde getirmişti. Ve e, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin de alan kontrolü ve Hafter'in geri püskürtülmesi açısından hedeflerini değiştirmişti. Örneğin Tarhuna bunlardan bir tanesiydi, Vatiyye bunlardan bir tanesiydi. Şimdi tabii Sirte e, söz konusu, e, Trablus'un e, özellikle e, baskı oluşturması açısından ki Sirte'deki e, durum da Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin zayıfladığını düşünüldüğü anda oradaki e, grupların, askeri grupların taraf değiştirmesiyle Sirte Hafter'in e, tarafına geçmişti ve onun kontrolüne geçmişti. Şimdi tabii ki bu seviyede bir üstünlüğün kazanılması, bu seviyede bir başarının kazanılması sahadaki özellikle e, tarafların pozisyonlarını da etkileyebilir. Bu anlamda Hafter'in e, altında e, pozisyon almış milis kuvvetler, pozisyon almış silahlı grupların Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne desteğini açıklaması söz konusu olabilir. Bu ister istemez e, Hafter'in Doğu bölgesine doğru yavaş yavaş geri dönmesiyle sonuçlanabilir. Tabii bu askeri ve stratejik düzeydeki başarılar Libya'daki e, görüşmelerin ve diplomasinin hız kazanmasını da beraberinde getirecektir. E, askeri bir seçeneğin e, Libya açısından çok mümkün olmadığını artık herkes kavramış e, görünüyor. Hafter'in bu e, sonuçsuz kalan, e, sürekli bir şekilde başarısızlığa uğrayan e, Trablus'u ele geçirme e, hamlelerinin de artık e, çok fazla mümkün olmadığı anlaşılmış durumda.
Evet.
Dolayısıyla bu anlamda da askeri bir seçenek e, gerçekten çok mümkün değil Libya'nın geneli için.
Evet.
Elbette e, Berlin süreci bağlamında e, belki önümüzdeki e, günlerde, önümüzdeki zamanda siyasi e, sürecin hızlanması e, gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunu beklemek lazım.
Peki Sayın Yeşiltaş, şimdi bugün sahada aslında darbeci Hafter yönetimi için çok büyük bir kayıp var ama dün ortaya çıkan bir rapor vardı. Gerek Hafter gerekse onları destekleyen, daha spesifik bir şekilde ifade edecek olursak Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili son derece dikkat çekici bir rapor.
Evet.
Zira Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya oyununun da dün gün yüzüne çıktığını söyleyebiliriz. Darbeci Hafter'e destek için özel tim kurarak Libya kıyılarından geçen gemilere bir baskın düzenlemeyi hedeflediği ortaya çıkmıştı Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Peki ne planlıyor Birleşik Arap Emirlikleri Libya ile ilgili? Darbe, hafta, ya darbeci birisi için özel tim kurma ne anlama geliyor?
Ya.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii bu, bu e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, Libya sahasında değil sadece, Orta Doğu sahasında da aslında e, yeni bir e, süreci de başlatma peşinde olduğunu e, gösteriyor bize. Gerçekten dünkü Birleşmiş Milletler'e e, sunulan o raporda son derece enteresan bilgiler var. Birleşik Arap Emirlikleri'nin çok kompleks bir yapı kurduğunu e, bize gösteriyor. Kazakistan, e, e, üzerinden, e, Kazakistan üzerine kayıtlı olan uçaklarla e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde kayıtlı olan bir şirketin e, Güney Afrika'daki bağlantılarını kullanmak suretiyle e, bu e, Libya'ya yönelik bir e, efendim saldırı, e, gizli bir operasyon gerçekleştirmeye çalıştığı ortaya çıktı. Bu aynı zamanda bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, bağlantılarını da gösteriyor. Kullanılacak kişiler de yirmi kadar e, eski farklı ülkelerde savaşmış, farklı ülkelerin daha doğrusu vatandaşı olan özel kuvvet askerleri, muhtemelen eski istihbaratçılar. Tabii bunu daha geniş bir bağlama oturtmak lazım. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya'da e, siyasi olarak destek e, yaptığını görüyoruz. Bu siyasi desteğin arkasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, ihvan karşıtı e, politikası geliyor. Bölgesel ölçekte Hafter e, benzeri, Sisi benzeri siyasal iktidarları askeri darbeyle e, pekiştirmeye e, çalışıyor. Dolayısıyla bu e, siyasi olarak e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya'da olmasını beraberinde getiriyor. İkincisi, e, en önemlisi belki de silah ve paralı asker e, ya gönderiyor. Bu çatışmanın derinleşmesini beraberinde getiriyor. Ama işin ilginç yanı e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu faaliyetleri e, batılı ülkeler tarafından, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri tarafından görmezden geliniyor. Aslında bu anlamda son derece e, önemli bir durum oluşturuyor. Öte yandan diplomatik destek sağlıyor e, Birleşik Arap Emirlikleri. Hafter'e bir tür kalkan oluşturmuş durumda. Onun Batı nezdinde, Amerika nezdinde meşru bir aktör olarak e, arzı endam etmesini adeta sağlamaya e, çalışıyor. Öte yandan tabii savaşın, Libya'daki çatışmanın Hafter lehine ekonomik finansörlüğü yapıyor Birleşik Arap Emirlikleri. Bu son derece önemli, zira bu savaşı yürütmek dediğiniz mesele doğrudan doğruya ekonomik finansla ilgili bir şey. Öte yandan Mısır üzerinden de lojistik destek sağlıyor. iki bin on yedi yılında bu desteğini artık öyle bir noktaya getirdi ki Libya'nın doğu hattında bir askeri havalimanı doğrudan Birleşik Arap Emirlikleri'nin emrine verildi, kontrolüne verildi ve Birleşik Arap Emirlikleri bu üs üzerinden hem kendi uçaklarını, özellikle tabii ki e, Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne yönelik baskı oluşturmak amacıyla kullanabilir hale e, geldi. Dolayısıyla e, birçok açıdan aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya'daki e, çatışmanın daha fazla derinleşmesini beraberinde getirdiğini görüyoruz.
Evet.
Tabii ki bu ortaya çıkan, Birleşmiş Milletler'de yapılan görüşmede ortaya çıkan vaka ise e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu meseleyi nasıl kirli bir şekilde dizayn ettiğini aslında gösteriyor. E, muhtemeldir ki o operasyon ki ertelendiği basına sızmış gözüküyor. Yani bir şekilde e, o operasyon ertelenmek durumunda kalmış ve e, orada e, aktif bir şekilde sahada bulunan e, yirmi tane e, paralı asker başka bir bölgeye e, gitmek zorunda e, kalmış. Orada da muhtemelen Operasyonun yürütülmesiyle ilgili bir takım sıkıntılar çıkmış oldu.